Mı?
Malın malzemesi niye lazım?
Hayır, o açıklanmadı değil oğlum. Hudi hudi muhabbet.
Ha,
Göremem birader, ölüme alışamadım, deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı, 23 yaşımıza bastık, yakaladık hatta.
Ya hiçbir şey de
Bunu al yeni gönder.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Hey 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 hey. <laughs>
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Yenge koş.
You take myself, you take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take myself.
Ya Özge az daha çektirsin Emre şey ya. Bir de hiçbir şey diyemiyor, çekiyor ya Emre.
Ne oldu lan?
<laughs> Özge şeyi çektiriyor size. TikTok.
Kanka yengeye laf edilmez. İsteyince çekebiliyorsun.
Aşkım.
Efendim.
TikTok çektir şu Emre'ye yine ya. Bak ne zamandır göremiyoruz dansını mansını ha.
Emre çekelim mi?
Olur yenge.
Yengem.
Biz söylesek siktir orospu çocuğu. Direkt böyle bağırmaya başlıyor, kızmaya başlıyor.
Ama bir şey diyeceğim. Sen şimdi gülüyorsun. Benim ikinci hafta oldu. Diyetteyim.
Oy.
Harbi mi diyorsun lan?
-4'le başladım. Evet. Oynat bakalım şimdi. Şu an değil ama mesela aylardan hangi ay? Mayıs'a giriyoruz.
Canım kilo vermeden çekelim bir TikTok daha.
Olur.
<chuckles>
Olur sonra
Tamam, size
Sonra bir de kilo
bakar
bir soru soracağım.
verince before after.
Az önce konu oldu bu. Size bir soru soracağım. Zorba olma kanka ol var ya, biliyorsunuzdur onu. Hashtag zorba olma kanka.
Evet.
Ben zorba mıyım?
Yani yerine göre.
Yerine göre.
Aha işte bak ben de demiştim.
Zorbalık yaptığın oluyor.
Evet, bazen oluyor.
Ben de böyle demiştim.
Oha lan. Nerede yaptın lan?
Kanka bazen böyle moda giriyorsun, tamam mı? <laughs> Orada böyle oluyor ama normalde değilsin. Ama bazen oluyor.
Bazen bilerek bile yaptığın oluyor.
Özellikle Emre'ye.
Bilerek yaptığın oluyor yani.
Bana çok yapıyor göt. Evet. Ben ama bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Emre aylardır gelmedi amına koyayım.
Laf etmiyorum buna, artık alıştım.
<laughs> Aylarca artık.
Biraz zorbalıktan. Yoksa buradayım.
En son Emre şeyi yazdı yani. Sizle mi uğraşacağım amına koyayım? Dedi.
Zorbalık. Hep zorbalık bunlar.
Nadiren Ali'ye yaptığın da oluyor.
Emre sen gittiğinden beri Ali'ye büyükleniyoruz. Büyükleniyoruz öyle göreceğiz.
Kanka ama bir şey diyeyim mi? O boşluğu biri doldursun diye ben uzun bir süre bekledim. Yani biri alsın o yükü, anladın mı böyle? Sinir krizleri geçirsin sizle. 10 numara.
Target şu an Ali'de. Tamamen Ali'de şu an. Ondan mı sen yavaş yavaş dönmeye başladın lan?
Tabii tabii. Ben artık sülalem rahat moduna geçtim oğlum. Şimdi takılıyorum, araba sürüyorum, anladın mı? Keşte keyif. Bir rahatlık, bir huzur geldi hayatıma.
Peki daha çok kanka mıyım zorba mıyım lan?
Kankasın. Ama zorbalığın da var.
Duydunuz mu lan? O da işin pişiyor oğlum. Yani olsun arada bir yani. Ya chat nerede zor?
İşi hafif kalır da Mehmet abinin ellerinden öperim. O lafı söylemeyeyim şimdi ama işi hafif kalır.
Devam.
Sensin o kardeşim.
Sensin o kardeşim benim. Oy. Oğlum hepsi Ferit'in arabadan.
Hepsi aynı renk ama.
Hepsi aynı renk değil ya. Sen renk görürsün.
Yaliko.
Oy. Oy. Pierre Cardin.
Yarın salı, ondan sonra çarşamba. Babamın sikinden çıkan en garip sperm.
Benim adım Ayben, korkun benden.
Dalgaya bak, tatmin et kendini. Eski bitti, tekrar aldım.
Kırmızı fren, kırmızı bira.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi, bu nasıl bir beat?
Oğlum bu ara ne biçim tartışmalar şeyler tabii böyle ayrı bir rap magazini oluştu lan. Eskiden böyle hani pazar magazinleri olurdu ya. Ben habire onları görüyorum şu an keşfetimde ha.
Keyifli pazar.
Keyifli pazar. Aynı onun gibi böyle dramalar, şeyler, tartışmalar.
TikToker kapıştırması görüyorum ben sürekli.
O da var bak, TikTok'ta ayrı ama rap ayrı. Bir de rap biraz daha şeyli oluyor böyle. Hani ters o da oluyor.
Sert dramalı, evet.
Bir de herkesin hani cümle kalemi güzel ya herkesin Emre. Böyle değişik <laughs> yerden yakalıyor yani herkes böyle. Enteresan yani. Ama şeyi anlayamadım mesela. En sonunda hala Khontkar'la Joker'e gidiyor ya olay. <laughs> Hiç alaka. Hiç alaka olmasın, anladın mı? Yani yurt dışında bir drama çıksın yine buraya dönüyor, buraya geliyor yani. Onu çözemedim daha. <laughs> Konu yine Joker'e.
Bak bir fotoğraf arıyorum. Bulursam sana atacağım.
Yolla.
Kemal.
Ne?
Mesela sen şimdi sen yayıncısın.
Ama Hidra'da siker yani.
Yani yayıncıyız yani. Ne düşünüyorsun mesela işte şunun yayınını yapan, bunun yayınını yapan, şunu oynayan, bunu çakacak falan filan.
Tamam.
Değil mi?
Tamam.
Nereye bağladın acaba?
Rapçiler evde oturup böyle ona ne laf sokan, buna laf sokan diye mi oturuyor?
<laughs> Kim? Rap mi?
Ha, rapçiler.
Oo, olabilir ha. İçerik mesela o diss değil mi? Diss duygusundan dolayı.
Ha.
Daha böyle farklı sistem.
Oturuyor mesela. Mesela örnek sen rapçisin diyen, şimdi birinin adını vermeyeyim ben şimdi yanlış konuşurum. Sen rapçisin bana diss atacaksın diyorsun şu Cem'in nesine soksam lafı bu amına koduğum yaşlandı falan diye böyle oturup düşünüyorlar mı?
<laughs> Yani büyük ihtimalle düşünüyorlardır bu arada.
Yani.
Bence bu kadar detaylı düşünmüyorlardır. O an görüp yazıyorlardır. Oğlum adamların kalemi kuvvetli şurada. Hangisini yani böyle şey yapsan. Ya en sevmediğin rapçiyi al şuraya 15 dakika yaz çiz de şok olursun yani.
Ama mesela şimdi Kemal
Derman bence
Bence de.
sen birine diss atacak olsan mesela zayıf noktasına vurmaya çalışır mısın?
düşünüyor ya.
Yoksa öyle mi yapar? Bence bu çalışırsın.
Doğru.
Ne diyeceksin? Övecek halin yok ha.
Bence de, bence de.
Ne güzel rapçisin helal olsun bacanağım diye rap mi yapacaksın? Tabii kötü havana gideceksin.
Ben hatta şöyle düşünüyorum.
Doğru söylüyor.
Çok takip edemiyorum ama genelde şöyle oluyor. Satranç oynamak gibi. Böyle karşıdakinin söyleyeceğini düşünüp önceden hazırlayıp ona göre sokuyor. Yani gelen cevabı da hazır.
Doğru diyor ya.
Anladın mı?
Matematik aynen öyle. Matematiği var bu işin. Doğru söylüyor.
Şey gibi mi mesela Kemal bana diss atacak belli ki yaşlılıktan vuracak ona karşı bir lafla hazırlanmak gibi.
Tabii de ikinciye hazır olayım ki ikincide de alayım o kapışmayı, anladın mı?
Evet.
Gibi yani doğru söylüyor. Ama yine de ayıp ettin kanka. Rapçiler senin gözünde böyleyse yani harbiden ayıp ettin. Bu bir sanat ya Vikrens aynı zamanda.
Bak.
Ben demedim onu, Cem dedi.
Sen dedin ya ben de varım. Sen dedin sen. Ben de beraber sandım da seni değil.
Onu da söyleyeyim yani.
Anlık geriye dön.
Neyse kardeşim benim. Dur ben daha fazla bir şey demeyeceğim. Sonra valla magazin sayfalarında falan paylaşıyorlar.
Sana bir zor bir soru sorayım mı?
Ben de sözcü gibi oldum yemin ediyorum rap alemi. Heh.
Konu buyken. Peki bu camianın bu kadar ortasında olup hiç dramaya karışmayan Anıl Piyancı adam mıdır?
Sor. Anıl Piyancı adamdır bro.
Ne düşünüyorsunuz?
Anıl Piyancı ailenin sevilen rapçisidir, <laughs> anladın mı? Gerek duruşuyla gerek efendi harbiden hani rap piyasasının kendine müzisyeni midir kendisi? <laughs>
Ben kendine pay çıkar değil mi?
Diğer rapçiler adam değildir dedi.
Hemen Anıl abimden oradan temiz çocuk şeyini alayım.
Daha böyle şeydir yani, doğru. Hani kendi işinde gücünde, kendi müziğinde, sanatında. Safe zone'dur ya. Doğru söylüyor. Yeşil Oda biraz daha safe zone'dur yani. Ama gençliğinde o şimdi gençliği açmayalım. Hani benim blind zamanları gibi bir dönem var, anladın mı yani?
Alhamdulillah.
Anıl Piyancı rapçi değildir. Anıl abim hip hop'tır. Oo, paspaslar. <laughs> Şanışer diss zamanları. Baba dur dur, ben çok fazla Tamam, ben çok fazla daha girmiyorum.
Konu derinleşiyor Kemal.
Bu kadardı. Saygılar herkese. Pat pat.
Varsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabii.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Ya sikeceğim ya.
Versene. Oğlum versene.
Yeter ya.
Versene.
Bir de benziyor ya.
Tamam tamam tamam. Tamam. Oğlum dur dur tamam dur dur.
O adam sinir krizi geçirdi adam.
Aç orospu çocuklara yazıyor.
Amına koyayım yarısını
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Ya oğlum.
Çok iyi.
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı? Es, anladın mı?
Akademi yayınında kızlar kameraya bakınca bizim chat değil mi bu?
Anladım mı?
<laughs> Bakma öyle diyorlar ya, terliyorum yazıyor.
Porat, dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Akademi yayınlarında muhabbet açmaya çalışan chat.
Es, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Utandırma.
Lanet olsun, sebebi neydi ki?
Parmağın dairenin içine koy.
Kim götümü elledi beni? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Ya bu ne şimdi?
O ya.
Sual var.
Abu!
Oy.
İnna altayna kel kevser. Fesellike Rabbinike ve nere kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Biliyoruz oğlum. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyi yanlış okudun?
Ya
Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selamma sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar.
Adam ya, adam. Adam.
Ay!
Kök dökmez bilmem ne anladın mı? Ez anladın mı? Porat bilmem ne anladın mı? Bakmaz anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Hayır sana bir şey diyeceğim. Söyle Erdoğan.
Bel oldu.
Abi ben Bitcoin'e 15 bin lirayla giriş yaptım. Keşke gecesi hangi Bitcoin %10 değer kaybetmiş.
Abi ben sence hangi coin'e bas?
Geleceğin yakışıklı erkekleri şu an nerede ne yapıyor acaba diyor.
Ya bilmiyorum kanka ne yapıyorlar.
Ya oğlum.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Siyaset yapma. Siyaset yapma.
Yaşasa. Ben krallar gibi yaşadım. My life, my Rolex.
Oy.
Bu şehrin psikopatlarına beni bir tenhada dek düşürüp de yemediler.
Kafamı kapılarını çal. Dün Kalmışım sabaha kadar.
Lafları kes.
Ben niye bunu mafya benzettim lan? Mafik de dövme yaptırdığı zaman böyleydi.
Mafik de öyle.
Ha bak Grimatali.
Ali Ali yok Ali. Ali burada mısın lan?
Buradayım.
Ne yapıyorlar görüyor musun amına koyayım? Ne ara geldin lan sen pezevenk, insan bir ses ver.
Ben
Şanslı değil artık.
yani?
Beni salıp seninle uğraşmaları müthiş hoşuma gidiyor.
Yüzüm niye yeşil?
Gri madde Ali.
Benim Ali.
Gri değilim bir kere, yeşilim amına.
Zorbali.
Yeşil.
Kardeşim helikopter pat pat.
Kardeşim helikopter.
Nerede bizdeki güneşe, bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Ödül, ödül, ödül.
Erkek ödülü ama erkekler gelsin.
Bak.
A princess? Shut up.
Bu arada
Bak. Bakmasın öyle. Makyaj var. Makyaj var. Çok makyaj var.
Allah sahibine bağışlasın ya.
Ali böyle danslar yapsana ya Ali.
Bunu Bunu sahibine değil, direkt olarak Allah bana bağışla ya.
Of ya.
Tövbe ya.
Spesifik istek geldi hayvan heriften.
Nasıl bir duaydı?
Kalktı.
Ay.
Sevin Up sponsorluğuna.
Lalanzi.
Mont resmen şey demiyor mu? 5000 dolar olduğumu nasıl belli ederim?
Kanka sen bir de alttaki kargo pantolonu fiyatını
Aa, altta.